Gelinin odası, gelin hanım burada mı?
Evet, buyurun.
Merhabalar. Merhabalar. Gelin misiniz?
Hayır.
Değilsiniz. Siz?
Hayır.
Yaş küçük, evet. Merhabalar. Oturabilir miyim aranıza?
Tabii ki, buyurun.
Sarı kedi gibi. Merhaba anneciğim.
Merhaba. Sen zaten televizyondan çoktan beri görüyorum, tanıyorum.
İsminiz nedir anneciğim?
<laughs> Nazmiye.
Nazmiye, ne güzel isminiz var sizin de.
Ya ismi güzel, kendi güzel değilse de.
Siz güzel değil misiniz?
Ben güzel değil, ihtiyar güzel olur mu? İhtiyar işte.
İsminiz efendim?
Ayten.
Ayten hanımefendi.
Evet.
Bu nişan değil mi sizin?
Yani
Beyefendi neredeler? Eşiniz?
Dubai'de.
Nişan oluyor, damat yok.
Yok.
Olmaz mı?
Yani olmaması da gerekiyor zaten.
Çerkez düğünlerinin nişanlarında damat olmaz.
Aha, evet, olmuyor. Evet.
Düğünde olur mu damat?
Düğünde de olmuyor.
Ya Çerkez damadı düğün oluyor, dernek oluyor. Hiç niye olmuyor damat?
Ben bilmiyorum, ben eski ihtiyarım. Ben şimdiki gençlerinkini benim kafam bilmiyor.
Peki siz evlenirken beyiniz yanınızda mıydı?
Bilmiyorum. Hı.
Damat yanınızda oldu mu?
Yanınızda değil diyorlar, şimdi gibi değil, çok saklıyorlar idi. Öyle ortalıkta yok idi. Hı.
Damadı saklıyorlar.
He.
Nasıl yani? Nereye?
Başka eve gider, başka komşuya oturur.
Siz ama evlenmeden önce gördünüz değil mi beyinizi?
Gördüm.
Beğendiniz mi?
Beğendim de geldim.
En çok kim beğendi? O mu sizi beğendi, siz mi onu beğendiniz?
Kendi beni beğendi de aldı, yoksa ben hiç de beğenmedim diye.
Siz pek beğenmiyordunuz yani. Öyle mi Nazmiye Hanım?
<laughs>
O size aşık olmuş. Nasıl, gönlünüzü nasıl çeldi?
Bir defa görünce aşık oldu, illa alacağım deyince ben de ne diyeyim, varayım diye öyle geldi.
Nenize vurulmuş?
Şimdi bana müsaade. <laughs>
2 saniye oturun. Uzun aramalar neticesinde Nazmiye Hanım'a görür görmez aşık olan Yeşer Bey'i bulduk. Biraz sonra bu kapı açılacak ve acaba Yeşer Bey bu kapıdan içeri girecek mi? Asistan hostesimiz ki hostes bulamadığımız için abimizden rica ettik. Pek hostes kılığı yok kendisinde. Saçları başları dökmüş ama porselen dişleri idare ediyor. Yaşar dayı mı? Hoş geldin. Nasılsın Yaşar dayı?
Allah'a şükür.
Sen görür görmez Nazmiye Hanım'a aşık olmuşsun öyle mi?
Tesadüfen.
Ama görür görmez sevmişsin sen.
Öyle oldu, öyle oldu.
Görür görmez beğendin mi?
Görür görmez beğendim tabii.
Güzelliğine mi vuruldun yoksa hanımlığına mı vuruldun? Nesi etkiledi seni?
Kendi eski evlenme çağım geldiğinden yani gözlerim Bütün kadınlar güzel görüyordu yani.
Gözüm dönmüştü, nevrim dönmüştü diyor Yaşar dayı. Evlilik artık canıma tak etti bekarlık. Evlilik çağım gelmiş. Ben artık her gördüğümü güzel görüyordum. O dönem o dakika aşık oldum dedi. Ama benden duymuş olmayın. Nazmiye Hanım dedi ki o beni beğendi ama ben onu ilk başta beğenmedim dedi.
Ben ilkin beğenmedim sonra çok memnun kaldım yani.
Beğenmediğine memnun kaldın.
İşi yok. Aldığıma memnun oldum yani.
Affedersin, neyini beğenmemiş? Boy desem boy, post desem poy.
Ya ben boyluyum. O biraz kısa. Şöyle çarşıda yürüdün mü teh demedim ben.
Ha, onu mu beğenmemiş? Biraz iri gelmiş. <laughs> Yaşar amca biraz Nazmiye Hanım'a iri gelmiş. Kız, Allah her anne babaya nasip etsin evlatlarının mürüvvetini görmeyi, böyle hayırlı işleri.
Yani sağ olun, Allah razı olsun. <clears throat>
Kızınıza düşkün müsünüzdür?
En sevdiğim evladımdır.
Niye?
Bilmiyorum içimden öyle.
Daha mı yakın size?
<laughs> Bana daha yakın.
Daha yakın. Ben aranızda oturmuş olmayayım. Siz gelin babanızın yanına lütfen.
Bunu çok seviyorum. Kendi de biliyor yani. <laughs>
Peki evlatlara laubalilik yok. Biraz ağır taklit.
Aşırı yok yani, aşırı yok.
Yok, tamam. Hanıma söylüyor musunuz sevdiğinizi?
O hanımı çok söylüyorum onu.
Ne diyorsunuz?
Çok söylüyorum. İyi ki seni almışım diyorum yani.
Seni seviyorum diyor musunuz eşinize?
Günde kaç sefer söylüyorum sen söyle.
5-6 sefer söyler günde seni seviyorum diye öyle oldu ya.
5-6 kez söylüyor.
Söylüyor ya.
Maşallah.
Her girer çıkar seni seviyor Nazmiye, seni seviyor. Sevmezse zaten almaz idi.
Siz de söylüyor musunuz? Siz de ben de sizi seviyorum diyor musunuz?
He diyorum ya ben de. Bu yaşlı mı ben mi yaşlı?
İkiniz de gençsiniz bence.
İkiniz de yaşlı ama bu ne diyor bu?
İkiniz de gençsiniz.
Sen ihtiyarsın, sen ölüp bir daha avrat alacağım diyor bunu. Öyle layık mı buna? Almaya bir avrat daha.
Günde 6 kere sevdiğini söylediğin hanıma denir mi bu laf dayım be?
Ve
Ya ölürsen alırız diyor. Yani şimdi öldükten sonra kim olsa alır ama öl demiyorum ki.
Ha öl demiyorsun da.
Öl demiyorum. Ölürsen evlen, ölürsen güle güle diyorum.
Senin yaş kaç Yaşar Bey?
Benim 70 yaşındayım.
70 yaşında gözünü toprak doyursun. Daha ne evleneceksin?
<laughs> Ya şimdi
Demek ki Yaşar dayının, otur Yaşar dayı, boyu uzun da o kadir kurtarmıyor. Yaşar dayının ömrü hayatında iki aşama var. Bir 24 yaşında bir gözü dönmüş, nevri dönmüş. Ben demiş evlilik çağım geldi demiş. İki de 69-70'lerde yine gözler dönmeye başlamış Yaşar amca da ki öl demiyorsun da ölse gitti bizim kadın, komşular yetişin diyeceksin herhalde.
öyle oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.